Baklavanın başkenti Gaziantep'te Çingene Kızı figürlü mozaik baklava Dünya Çocuk Rekorları denemesi kapsamında otuz dokuz nokta beş metrekare ile dünya rekoru kırdı. Gaziantep'in Kurtuluş Günü etkinlikleri kapsamında baklava ile yapılan en büyük mozaik rekoru otuz dokuz nokta beş metrekare ile kırıldı. iki Şubat iki bin on altı tarihinde başlayan projede on aylık çalışma sonucunda altmış baklava ustası altı bin yüz altmış adet baklava dilimi hazırladı. on beş mozaik sanatçısı Gaziantep Tenis ve Yüzme Spor Kulübü'nden engelli öğrenciler ve yüz lise öğrencisi yirmi yirmi dört Aralık tarihleri arasında otuz dokuz nokta beş metrekarelik baklava ile oluşturulan en büyük Çingene Kızı mozaiğini meydana getirdi.
altı aylık bir hazırlık aşamasından sonra beş günlük uygulamayla meydana getirdik. Bu çalışma Gaziantep'in kültürel değerlerinden antik dönem sanatı mozaikle baklavamızın bir araya sanatsal bir görünümü olarak ortaya çıktı. Bu konuda da dünyanın yüz büyük ressamı arasında yer alan Sayın Ressam Mustafa Bencan abimle de birlikte ve ekip arkadaşlarımızla çalıştık. Hepsi mozaik sanatçılarımızdır arkadaşlarımızın.
Gaziantep Plastik Sanatlar Derneği Başkanıyım. Gerçekten bu proje Antep'in simgesi olan Çingene Kızı ve baklava. Bizim derdimiz bunları bir araya getirmekti. Ee, değerli arkadaşım mozaik sanatçısı Mehmet Yılmaz'la birlikte çalıştık ve çocuklarla, e, ekip arkadaşlarımla birlikte, birlikte çalıştık ve başarılı olduğunu zannediyorum.
Rekor denemesinde yedi yüz sekiz kilo baklava kullanıldı. kırk kattaki tarih adıyla Gaziantep'in sembollerinden baklava ve Çingene Kızı mozaiğini bir araya getiren Dünya Çocuk Rekorları kapsamında gerçekleştirilen rekor denemesi rekor tescil ve hakem heyetince yirmi dört Aralık tarihinde tescil edildi. otuz dokuz nokta beş metrekarelik baklava ile oluşturulan en büyük Çingene Kızı mozaiği Aralık ayı boyunca sergilenecek.
Usta ellerimizi alkışlayalım.
Şöyle baktığınız zaman herhalde baklava diyordu ki, baklava baklava olalı böyle bir renge girmemiştim diyor.